Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için tazeliğini uzun süre koruyan kıyır kıyır harika bir susamlı kurabiye tarifi hazırladım. Bu simit kurabiyelerin tadı gerçekten şahane oluyor. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Yoğurma kabına 200 gram oda sıcaklığındaki sade yağı alıyorum. İsteyen aynı ölçüde tereyağı veya margarin de kullanabilir. Hamurun hızlıca toparlanıp şekil alabilmesi için kullandığımız yağın oda sıcaklığında olması çok önemli. Daha sonra içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 ml. 1 adet yumurta ilave ediyorum. İlk olarak tüm bu sıvı malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Tarifime başlamadan önce de fırınımı 180 derece alt üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Kurabiyelerimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. Fırının en az bir 10 dakika öncesinde açılıp ısıtılmış olması gerekiyor. Bu çok önemli. Tüm sıvı malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra bir paket kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozunu aktifleştirmek için ise bir yemek kaşığı üzüm sirkesi ilave ediyorum. Dileyen elma sirkesi veya limon suyu da kullanabilir. Bir çay kaşığı dolusu tuz ve bir tatlı kaşığı toz şeker ekleyerek tekrar güzelce karıştırıyorum. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Sıvı malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda 3 su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü ise 250 ml. Hamur toparlanıp kıvamını alıncaya kadar karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğurarak kurabiyelerime son şeklini vereceğim. Her kurabiye tarifimde söylüyorum. Bu videomda da söylemeden geçmek istemiyorum. Bu tür yağlı hamurları lütfen çok fazla elinizle yoğurmayın. Aksi halde elinizin ısısı hamura geçeceği için hamur kendini salar. O zaman da fazla un eklemeniz gerekir.
Videomun başında da belirttiğim gibi kullandığım yağ oda sıcaklığında olduğu için hamurum kısa sürede toparlanıyor ve çok fazla yoğurmama da gerek kalmıyor. Yumuşak, güzel ve şeklini koruyan bir hamur hazırlıyorum. Şöyle sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Şimdi bu hazırladığım hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum, yuvarlayarak tabağa alıyorum. Hamurun tamamı bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Kurabiye hamurlarımın tamamını yuvarladım ve hazırladım. Ayrı bir kaseye de bolca kavrulmuş susam koydum. Şayet susamınız çiğ susamsa tavada orta ateşte sürekli karıştırarak kavurabilirsiniz. Şimdi yuvarladığım hamuru tekrar elimle biraz sıkıştırıyorum ve küçük silindir haline getiriyorum. Bu hazırladığım hamurları ise susam dolu tabağa koyuyorum. Şimdi hamurların her yerini bolca susama buluyorum. Susamları sabitlemek için tekrar elimle sıkıştırdıktan sonra hazırladığım kurabiye hamurunu fırın kağıdı serdiğim tepsiye koyuyorum. Verdiğim ölçü tam ölçüdür. Sizler de tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Gerçekten tazeliğini çok uzun süre koruyor ve de kıyır kıyır harika bir lezzete sahip. Dilerseniz bu tariften bolca yaparak evinizde her zaman bulundurabilirsiniz.
Kurabiye hamurlarımın tamamını hazırladım ve tepsiye dizdim. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst fanlara koyarak pişiriyorum. 20 dakikanın sonunda pişen kurabiyelerimi fırından çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Oda sıcaklığında soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Kurabiyelerimin tamamını servis tabağına aldım ve doku testine geçiyorum. Kurabiyem ağızda dağılan ve kıyır kıyır harika bir dokuya sahip. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilir ve sevdiklerinize önerebilirsiniz. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine harika bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O kıymetli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.